Günaydın, mutlu haftalar sevgili izleyicilerim. Şimdi hep beraber cildimizi yaşlanmaya karşı durduracağız. Bunun için de size bir tarif vereceğim. Şimdi malzemelerim bir tutam ıhlamur, yani bu kadar. Bu biraz fazla, bundan şu kadar alacağım. Bir tutam ıhlamur, bir su bardağı süt ve bu kadar. Bir de kabım var zaten. Bunları, sütü öncelikle kaynatıyorum. Ben hazır olsun diye cezvemde kaynattım ve buraya getirdim. Bu ıhlamurları biraz azaltacağım ben. Çok fazla olmuş. Bir tutam olacak. Evet, şu an ideal bence. Kaynamış sütümü ocaktan aldım direkt sıcak haliyle kabıma aktardım. Ondan sonra bunu birazcık bekleteceğim. yirmi dakika boyunca bu tarifi burada demlenecek. İkisi birlikte birbirine geçiş sağlayacak. Ondan sonra akşamleyin makyajdan arındırdığımız, tertemiz yaptığımız, pırıl pırıl yaptığımız cildimize pamuk yardımıyla bunu süreceğiz. Ondan sonra herhangi bir şekilde yıkamamıza gerek yok. Birazcık dursun cildimizde bu. Yani pamukla aldım, cildime sürdüm. Yarım saat, bir saat dur, durabilir. Ciltte herhangi bir etkisi yok. Ancak bileğinize alerji testini yapmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. yirmi dakika boyunca bunu demledim. Yani malzemeler birbirine girift oldu. Şimdi pamuk yardımıyla bunu makyajdan arınmış olan cildime süreceğim. Cildi hem yaşlanma belirtilerini azaltıyor bu tarif, hem de toksinlerden arındırıyor. Bu da çok önemli. Toksin, yani cilde zarar veren maddelerden bu tarifle arınabiliyorsunuz. Bunu da haftada iki kere yapıyorsunuz arkadaşlar ve cildinizdeki değişimlere şahit oluyorsunuz. Beğendiyseniz videomu abone olmayı, beni izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.